Zamanım hiç yetmiyor diyenlere. Güne beş vakit bereket katan yedi İslami prensip ve kayıp zamanın sırrı. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, değerli yolcu ailesi. Rabbimin selamı, rahmeti ve bereketi o en kıymetli hazinesi olan zamanın içinde saklıdır. Ve biz o hazinenin üzerine yemin eden bir Rabbin ümmetiyiz. Bugünkü sohbetimiz hepimizin en büyük şikayeti ve belki de en büyük imtihanı üzerine. Kaç kez şu cümleyi kurdunuz? Vakit yok. Zamanım yetmiyor. Günler o kadar hızlı geçiyor ki hiçbir şey anlamıyorum. Akşam oluyor, ben bugün ne yaptım? Diyorum, elde var sıfır. Modern hayatın koşuşturmacası içinde bir fırtınanın ortasında savrulan bir yaprak gibiyiz. Sürekli meşgulüz ama verimsiziz. Sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz ama hep geç kalıyoruz. Zamanı yönettiğimizi sanırken aslında zaman tarafından tüketiliyoruz. İşte bugün Yolcu kanalımızda bu gidişata dur diyecek bir hakikati konuşacağız. Seküler dünyanın productivity, verimlilik tavsiyelerinden çok öte, ruhumuzu ve ahiretimizi kurtaracak bir reçeteyi, İslam'da zaman yönetimi. Çünkü bizim için zaman tik tak eden bir saat sesi değil, o bize verilmiş en değerli sermayedir ve bu sermayeyi nerede harcadığımızdan hesaba çekileceğiz. Hazırsanız kayıp zamanımızın izini sürmeye ve bereketli bir ömrün kapısını aralamaya başlayalım. Rabbimiz yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de en çok değer verdiği varlıkların üzerine yemin eder. Güneşe yemin eder, aya yemin eder, geceye ve gündüze yemin eder. Ama bir sure vardır ki orada doğrudan doğruya zamana yemin eder. Ve bu yemin tüyler ürpertici bir hakikati yüzümüze çarpmak içindir. Asr'a yemin olsun ki insan gerçekten hüsrandadır, ziyandadır. Asr Suresi bir iki. Düşünün, Allah zamana yemin ederim ki hepiniz iflas ediyorsunuz diyor. Bu ne müthiş bir uyarı. Peki nedir bu asr? İkindi vaktidir. Günün bittiğinin, güneşin batmaya başladığının habercisidir. Tıpkı ömrümüzün son demleri gibi. Allah bize her gün ikindi vaktiyle hatırlatır. Bak, bir gün daha bitti. Sermayen eridi. Ne yaptın? Biz zamanı öldürdüğümüzü sanırız. Vakit öldürüyorum deriz. Ne kadar korkunç bir tabir. Oysa İmam Hasan-ı Basri Hazretleri ne güzel ikaz eder. Ey Ademoğlu, sen günlerden ibaretsin. Bir günün geçtiğinde bir parçan daha gitmiş demektir. Vakti öldüren aslında kendini öldürür. Tükettiğimiz zaman değil, kendi ömrümüzdür. İşte İslam'da zaman yönetimi bir ajanda tutmaktan, yapılacaklar listesi hazırlamaktan ibaret değildir. İslam'da zaman yönetimi bu hüsrandan, bu ziyandan kurtulma sanatıdır. Hesap gününün dört sorusu.
Peki, bu ziyanın farkına nasıl varacağız? Neden bu kadar meşgulüz de kalbimiz mutmain değil? Çünkü Peygamber Efendimiz bizi asırlar öncesinden uyarmıştı. O meşhur hadisi şerifi hatırlayalım. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları kullanmakta aldanmıştır. Sağlık ve boş vakit. Aldanıyoruz. Bugün modern dünyanın bize sunduğu o parlak ekranlar, o sonsuz akışlar, o malayani, yani boş ve faydasız işler. Bunlar bizim en büyük zaman hırsızlarımız. Sağlık nimetini hastalanınca, boş vakit nimetini de kabre girince anlıyoruz. Ama iş işten geçmiş oluyor. Efendimiz bir başka hadisinde o büyük hesap gününü, mahşer meydanını anlatır. Buyurur ki, kıyamet gününde bir kul şu dört şeyden sorguya çekilmedikçe bir yere, cennet veya cehenneme adım atamaz. İşte bu dört sorudan ikisi doğrudan bizim konumuzla, yani zamanla ilgilidir. Ömrünü nerede tükettiğinden, gençliğini nerede yıprattığından. Allah bize sana altmış yıl, yetmiş yıl sermaye verdim. Bu sermayeyi nerede harcadın, hangi yolda tükettin diye soracak. Sana enerji verdim, güç verdim. Gençliğini, o en verimli çağını hangi uğurda harcadın diye soracak. Bu soruların cevabını hazırlamayan birinin zamanı yönettiğini iddia etmesi mümkün müdür? İslami zaman yönetiminin beş temel direği. Peki, diyorsunuz, anladım. Durum ciddi. Hüsrandayız, aldanıyoruz ve hesaba çekileceğiz. Çözüm ne? Zamanımı nasıl bereketlendiririm? İşte çözüm yine İslam'ın kendi içinde. Bizim zamanı yönetmek için dışarıdan ithal sistemlere ihtiyacımız yok. Bizim günde beş kez bizi hizaya sokan muazzam bir sistemimiz var. bir. Temel direk, namaz. Zamanın iskeleti kardeşlerim. Bir Müslümanın zaman yönetimi çalar saatle değil ezanla başlar. Seküler anlayış size gününüzü planlayın, araya bir yere de namazı sıkıştırın der. İslami anlayış ise namazlarını merkeze koy, gününü o merkezin etrafına inşa et der. Namaz zamanın iskeletidir. Sabah namazı günün başlangıcıdır. Öğle namazı dünyanın koşturmacasına verilen ilahi bir moladır. İkindi asra yemini hatırlatır. Akşam günün hasılatını toplama vaktidir. Yatsı günü mühürleyip Rabbiye teslim olma anıdır. Gününüzü namazlara göre böldüğünüzde zaman artık sizin düşmanınız değil, müttefikiniz olur. İki namaz arasını planlarsınız. Sabah namazından sonra şu işi yapacağım, öğlene kadar şu konuyu bitireceğim. Namaz zamanı kutsallaştırır. O bir kayıp değil, zamanın içindeki en büyük kazançtır. iki. Temel direk. Seher vakti ve sabah namazı, bereketin kaynağı. En büyük şikayetimiz bereketsizlik.
Para var, bereket yok. Vakit var, bereket yok. Neden? Çünkü biz bereketin dağıtıldığı anı uykuda geçiriyoruz. Peygamber Efendimiz Allah'ım ümmetimin sabahın erken vakitlerini, seherlerini bereketli kıl. Tirmizi diye dua etmiştir. Sabah namazı günün sigortasıdır. O vakitte ayakta olan Allah'ın himayesine girer. Seher vaktinde kalkanın rızkı bollaşır, zihni açılır, günü uzar. Başkalarının on saatte yapamadığı işi o seher vaktinin bereketiyle iki saatte yapar. Bediüzzaman Hazretleri sabah namazını kılmamak için sabah uykusu rızka manidir der. Rızık sadece para değildir. Rızık aynı zamanda bereketli vakittir. Gününüzü yönetmek istiyorsanız önce sabah namazına kalkmayı yönetin. Gününe güneşten önce Bismillah diyerek başlayan o günün efendisi olur. üç. Temel direk, önceliklerin belirlenmesi, evleviyet fıkhı, zaman yönetiminin özü ne yaptığına karar vermektir. Ne acil, ne önemli. İslami bakış açısı bu matrisi bizim için kurmuştur. Farzlar ve vacipler. En acil ve en önemli. Bunlar ertelenemez. Namaz, oruç, helal rızık. Sünnetler ve menduplar. Önemli ama acil değil. Bunlar kalitemizi artıran, bizi Allah'a yaklaştıran amellerdir. Kuşluk namazı, teheccüd, Kur'an tilaveti, ilim öğrenme. Haramlar ve mekruhlar. Derhal terk edilmesi gerekenler. Bunlar zamanı ve ahireti yakan zehirlerdir. Mübahlar, ne acil ne önemli. Yeme, içme, uyuma, dinlenme. Sorun nerede başlıyor biliyor musunuz? Biz dördüncü maddedeki mübahları birinci maddenin farzların önüne koyduğumuzda, dizi bitsin, namazı kılarım dediğimizde, biraz sosyal medyaya bakayım deyip Kur'an virdimizi ertelediğimizde, hüsran burada başlıyor. dört. Temel direk, malayaniden, boş işlerden yüz çevirmek. İşte bu modern insanın en büyük imtihanı. Malayani, yani ne dünyamıza ne ahiretimize hiçbir faydası olmayan bomboş, lüzumsuz işler, saatlerce telefonda kaydırmak, hiçbir faydası olmayan tartışmalara girmek, başkalarının hayatlarını gıybet konuşmak. Efendimiz ne kadar net bir çizgi çiziyor, kişinin malayani, kendisini ilgilendirmeyen boş şeyleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Tirmizi. Şimdi dürüstçe kendimize soralım. Günümüzün kaç saati malayani ile geçiyor?
O telefondaki ekran süresi raporları aslında bizim ömür süresi raporlarımızdır. Zaman kazanmak istiyorsanız boş işleri terk edin. Göreceksiniz, gününüze saatler eklenecek. beş. Temel direk. Niyet, zamanı ibadete çeviren iksir. Ve son olarak İslami zaman yönetiminin sihirli anahtarı, niyet. Biz Müslümanlar sıradan işler yaparak bile sevap kazanabiliriz. Yeter ki niyetimiz doğru olsun. Yemek yersiniz. Bu mübah bir iştir. Ama Ya Rabbi, ibadet edebilmek için güç toplamak niyetiyle yiyorum derseniz o yemek yeme süreniz ibadet olur. Uyumak, Ya Rabbi, teheccüde veya sabah namazına zinde kalkmak niyetiyle uyuyorum derseniz uykunuz bile ibadet olur. İşinize gidersiniz, helal rızık kazanmak, aileme bakmak niyetiyle dersiniz, o sekiz saatlik mesai ibadete dönüşür. İşte bu niyet bizim pasif zamanımızı aktif sevaba dönüştüren bir iksirdir. Müslümanın boşa geçen tek bir anı bile kalmaz. Değerli Yolcu ailesi, sözlerimi büyük alim İmam Şafii Hazretlerinin o meşhur sözüyle bitirmek istiyorum. Zaman bir kılıçtır. Sen onu kesmezsen o seni keser. Nefsini hak ile meşgul etmezsen o seni batıl ile meşgul eder. Bugün o kılıç bizi kesiyor. O batıl, boş işler bizi işgal etmiş durumda. Asr'a yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ayet burada bitmiyor. Rabbimiz bu iflastan kurtuluş reçetesini de hemen ardından veriyor. Ancak iman edenler, salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. İşte gerçek zaman yönetimi budur. İman, zamanı kimin verdiğini bilmek, salih amel. O zamanı sahibinin razı olacağı işlerle doldurmak. Hakkı tavsiye, zamanın kıymetini başkalarına da anlatmak. Sabrı tavsiye, zamanı yönetmenin zorluğuna karşı direnmek. Bu sohbetten sonra sizden tek bir şey istiyorum. Kapatmadan önce sadece bir dakika durun ve Ya Rabbi, bana Asr suresindeki hüsrandan kurtulan kullarından olmayı nasip et. Bana bereketli bir ömür ver diye samimiyetle dua edin. Ve yarın sabaha saatinizi değil, kalbinizi sabah namazına kurarak başlayın. Farkı göreceksiniz. Zamanınızın, ömrünüzün ve ahiretinizin bereketli olması duasıyla Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.